Arkadaşlar Okuma Saati kanalımda hepinize selamünaleyküm. Arkadaşlar öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Sizler ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanalımdaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. İki kanalımdaki videoları paylaşıp diğer insanların izlemesine de vesile olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar vaktim de bayağı kısıtlandı. O yüzden sizleri de hem daha fazla sıkmadan hemen başlayacağım. Bugün hikaye 146, 147 ve 148 okuyacağım. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 146. Bulunca dağıtırız, bulmayınca şükrederiz. Hazreti Şakiki Belhi İbrahim Ethem'e şöyle sormuş. Geçim hususunda siz ne yaptınız? Nereden geçinirsiniz? Geçiminiz için neler yaparsınız? İbrahim Ethem şöyle cevap vermiş. Bulunca şükrederiz, bulmayınca sabrederiz der. Şakiki Belhi şu irşadi cevabı verir. Ya İbrahim, bu senin yaptığını bizim Horasan'ın köpekleri de yapar. Bulunca yerler, bulmayınca sabrederler. İbrahim Ethem, Hazret ya siz ne yaparsınız der. Hazreti Şakiki Belhi, bulunca dağıtırız, bulmayınca şükrederiz der. İbrahim Ethem, çok doğru söylüyorsunuz üstad der. Evet, hikaye 146 bu şekildeydi arkadaşlar. Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse hemen hikaye 147'ye geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 147. Mehmet Akif'ten bir hikaye. Sizlere İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in Safahat isimli eserinin 6. kitabının Asım bölümünden bir hikaye anlatacağım. Bu hikayede Mehmet Akif merhum Konya köyünde öğretmenlik yapan, okul okumuş, diploma almış fakat temizliğe hiç önem vermeyen, köylülere eziyet eden kötü huylu bir öğretmenin yaptığı kötü hareketleri dile getirmektedir. Köylüler hadiseyi şöyle anlatırlar. Para bizden, hoca sizden deyiverdik o zaman. Çıka gelmez mi bu soysuz? Aman Allah'ım aman. Görmeliydin o muallim denilen maskarayı, geberir, camiye girmez, ne oruç var ne namaz. Gusül abdestini Allah bilir ama tanımaz, yerde izler bırakır, gezdi mi bir çiş kokusu. Ebenin teknesi ömründe pisin gördüğü su, yağlı yer, çeşmeye gitmez, su döker el yıkamaz. Hele tırnakları bir kazma ki insan bakamaz, kafa orman gibi lakin o bıyık hep budanır. Ne ayıptır desen anlar, ne de tükürsen utanır. Tertemiz yerlere kipkirli potinlerle dalar. Kaldırımdan daha berbat olur artık odalar, örtü minder bulanır hepsi, bakarsın çamura. Evet, işte şu sayılan nitelikleri yapan öğretmenden köylüler bıkar ve köyden kovarlar. Mehmet Akif Konya'ya geldiği bir sırada durumu öğrenir. Doğruca o köye gider. Köylü 3 gün evvel halkın öğretmeni kovduğunu ve herkesin çocuklarını almış, okul kapatılmış olduğunu öğrenmiş. Mehmet Akif köyün camiinde yatsıdan sonra halka vaaz etmeye çıkmıştır. Mehmet Akif merhum vaazında ilmin değerini bildiren ayet ve hadisi şerifleri bir bir okumuş, Cehaletin, bilgisizliğin kötülüğünü tek tek saymış. Akif merhumun kendi ifadesi şöyledir. İlme kıymet veren hayatı, ehadisi bütün. Okudum, hasılı bülbül gibi öttüm ben o gün. Sonra teyyid-i ilahi olacak besbelli. Öyle bir maskara ettim ki o hain cehli. Hani kendimdir beğendim. Mehmet Akif sonra köy halkına çok söylenmiş. İnsan elindeki öğretmeni kaçırır mı? O sizin için en büyük nimet, en büyük devlet ve her şeyinizdir. Çocuklarınızı cahil mi bırakacaksınız? Siz hiç düşünmez misiniz diye vermiş veriştirmiş. Bütün bu öğütlerden sonra halk memnun olmuş ve hocayı kovmaktan pişman olmuşlardır artık diye düşünen Mehmet Akif merhum artık güzel bir dua etmiş ve cami amin sesleriyle inleyecek sanmış fakat umduğu çıkmamış. Köylüler çok yavaş amin demişler. Mehmet Akif köylünün memnun olmadığını anlamış. Fatiha demiş, vaazını bitirmiş. Sonra misafir olacağı Mestanlı dayı ile eve gelirken Mestan dayı sitemli sitemli Mehmet Akif'e söylenmiş. Sen bizleri dinlemeden kendi kendine söyleniyorsun. Bir hakim iki davacı ne söylerse yanlış gerçek dinlemek zorundadır. Tek taraflı olmaz diyerek şöyle anlatmış. Fetvayı veren mahkeme yanlış gerçek. İki davacı ne söylerse bütün dinleyecek. O büyük mektebi gördün ya, kışın biz çattık ama hep bir tarafın ağzına bakmak o fena. Benim arkamdaki düşman bana mevlid mi okur? Dur ki ben söyleyeyim. Bir de kuzum sen hele dur. Köylü cahilse de hayvan mı demektir? Ne demek? Kim teper nimeti? İnsan meğer olsun eşek. Koca bir nahiye titreştik, odunsuz yattık. O büyük mektebi gördün ya, kışın bir çattık. Kimse evladını cahil koymak ister mi? Ayol. Bize lazım iki şey var. Biri mektep, biri yol. Neye Türk'ün canı yangın, neye millet geridir? Anladık biz bunu az çok senelerden beridir. Sonra baktık ki hükümetten umup durdukça ne mühendis verecekler bize artık ne hoca. Para bizden, hoca sizden deyiverdik o zaman. Çıka gelmez mi bu soysuz, aman Allah'ım aman. Sen oğul ezbere çaldın bize akşam karayı. Görmeliydin o muallim denilen maskarayı. Geberir camiye girmez, ne oruç var ne namaz. Gusül abdestini Allah bilir ama tanımaz. Yerde izler bırakır gezdi mi bir çiş kokusu. Ebenin teknesi ömründe tisin gördüğü su. Kaynayıp çifte kazan aksa da çamçak çamçak. Bunu bilmem ki yarın hangi imam paklayacak. Huyu dersen bir adamcıl ki sokulmaz adama. Bari bir parça alışsaydı ya son son adama. Yola gelmez şehrin soysuzu yoktur kolayı. Yanılıp hoşbeş eden oldu mu tınmaz da ayı. Bir bakar insana yan yan ki yüzü olmuş manda, canı yandıkça döner öyle bakar nalbanda. Bir selam ver be herif, ağzın aşınmaz ya hayır. Ne bilir vermeyi hayvan, ne de versen alır.
Yağlı yer çeşmeye gitmez, su döker el yıkamaz. Hele tırnakları bir kazma ki insan bakamaz. Kafa orman gibi lakin o bıyık hep budanır. Ne ayıptır desen anlar, ne tükürsen utanır. Tertemiz yerlere kipkirli potinlerle dalar. Kaldırımdan daha berbat olur artık odalar. Örtü minder bulanır, hepsi bakarsın çamura. Su mühendisleri gelmişti, herifler gavur a. Neme lazım, bizi incitmediler zerre kadar. İnan oğlum daha insaflı imiş torbacılar. Tatlı yüz, bal gibi söz, başka ne ister köylü? Adam aldatmayı ala biliyor kahpe dölü. Ne içen vardı, ne seccadeye çizmeyle basan, ne değil. Dinleri batılsa herifler insan. Hiç ayık gezmediği olmaz ya. Bizim farmasonun içki yüzler suyu, ahlakını bir bilsen onun. Öyle devlet gibi, nimet gibi laflar bana vız. İlmi yutursan hayır yok bu musibetlerden. Bırakın oğlumu, cahilliğe razıyım ben. Evet arkadaşlar, hikaye 147 ile bu şekildeydi. Şimdi Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse hemen hikaye 148'e geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 148. Ödünç parayı senden istiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh müminler halifesi zamanında 1400 şehir fethedilmiş. İran'ın tüm hazineleri ve ganimetler su gibi Medine'ye akıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh çoluk çocuğunun ev masrafları için parası yok. Abdurrahman bin Avf'a hizmetçisini gönderiyor. 300-400 dirhem ödünç para göndersin diyor. Eve aile efradım için yemeklik alacağım diyor. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh hikmetini öğrenmek için soruyor. Ya emir el müminin, parayı benden mi istiyorsun? Sen halifesin. Beytülmal devlet hazinesi senin elindedir. Bu parayı oradan al. Sonra ödersin. Ne diye benden istiyorsun? Bunun bir hikmeti varsa onu da söyle, öğrenelim der. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh anda şu cevabı veriyor. Ya Abdurrahman, ihtiyacım olan ödünç parayı senden istiyorum. Sebebini soruyorsun. Sebebi sana borçlanırsam, ecelim gelir ölürsem ve borcumu ödeyemezsem mirasımdan vererek ve helallaşmak mümkün olur. Beytülmal'dan borç alırsam böyle bir durumda bütün Müslümanlarla helallaşmak kolay olmaz. Buna ne servetim ne de sevabım kafi gelmez. Hazreti Abdurrahman radıyallahu anh bunu öğrenmek istiyordum ya Ömer dedi. Evet arkadaşlar, hikaye 146, hikaye 147, hikaye 148 bu şekildeydi. Arkadaşlar sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve iki kanaldaki videoları tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar Yüce, gerçekten Müslüman kardeşlerim için söylüyorum. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu hem beni hem benim sevdiklerimi, hem sizi hem sizin sevdiklerinizi daima korusun. Hem beni hem benim sevdiklerime sağlıklı mutlu, hem bana hem benim sevdiklerime sağlıklı mutlu huzurlu uzun ömürler nasip etsin. Hem size hem sizin sevdiklerinize sağlıklı mutlu huzurlu uzun ömürler nasip etsin inşallah. Nasip etsin. Arkadaşlar Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse yeni dini içerikli okuma videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu'ya emanet olun. Selametle görüşmek üzere. Bay bay.